Sağ olun.
O zaman ben de Doğru Adam Erdem Show'un bu final programında on birinci yüzyılda yaşamış İslam Türk düşünürü, yedi yüz küsür yıldır Türk milletine o güzel sözleriyle önder olmuş mutasavvufumuz Mevlana'nın bir dizesiyle kapanış konuşmasını yapmak istiyorum. Değerli seyirciler, ne demiş Mevlana? Sevgide güneş gibi olun. Dostluk ve kardeşlikte akarsu gibi olun. Hataları örtmekte gece gibi olun. Tevazuda toprak gibi olun. Öfkede ise ölü gibi olun. Her ne olursanız olun, ya olduğunuz gibi görünün ya da göründüğünüz gibi olun demiş. Ben her zaman hep nasılsam öyle göründüm, hep olduğum gibi göründüm, göründüğüm gibi olmaya çalıştım. O bakımdan da doğru adam erdem oldum ve Kanal altmış ekranında da işte şu ana kadar yaptığımız programlarla show programının adına yakışır birkaç program sizlere burada bu ekranda gerçekleştirmeye çalıştık. Doğru Adam Erdem Show olarak bugünkü final programımızda ümit ediyorum ekran başında eğlenebilmişsinizdir. Her zaman şunu söylüyorum. Dostluk önemli, arkadaşlık önemli ama herkese ederi kadar değer vermek gerekiyor. Çünkü ederinden fazla değer verirseniz ne oluyor? Ederinden fazla değer soytarıyı padişah eder demişler. Bu söz çok önemli. Aklınızda, kulağınızda küpe olsun. Ben programa şimdiye kadar gelen bütün konuklarıma teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğim gibi kalbiniz, gönlünüz neyin arzusuyla, özlemiyle yanıp tutuşuyorsa inşallah Allah'ımdan temennim yarınlar size onu getirsin. Ufak tefek hatalarımız da olmuşsa şimdiden affola diyorum. Ve inşallah bir başka programda tekrar Doğru Adam Erdem Show'da buluşacağız. Ama bu kanalda, Kanal altmış'taki final programımızla sizlerle bu hafta veda programıyla buluştuk. Ümit ediyorum ki finale yakışır bir program oldu mu? O zaman sevgili seyirciler, şimdi finalimizde Recep artık kaç dakikasını alacak? iki dakika mı, üç dakika mı onun takdirine bırakıyorum. Finale yakışır bir şarkıyla veda edelim. Liberty su arıtma cihazlarının sunduğu Doğru Adam Erdem Show şu anda bitiyor. Bu eserden sonra ekran başından ayrılmıyorsunuz. Müthiş bir kampanyayla, yine canlı yayınla sizlerle buluşacağız. Ve her hanede olması gereken o cihazımızı, Liberty su arıtma cihazını tüm kalbimle sizlere anlatmaya devam edeceğim. Yayından, yani program bitiminden sonra sakın ekrandan ayrılmayın diyoruz. Şimdi kapanış şarkımızı hazır mısınız? Ne hazırladınız hiç bilmiyorum. Doğru Adam Erdem Show'dan bu kadar. Herkese sağlıklar, sıhhatler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim. Hangi eser geliyor? Hadi.